Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi ne'udhu bike min hemezati şeyatin ve ne'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Sözler üç yüz on dokuzda yirmi üçüncü sözün ikinci mebhası var. İnsanın saadet ve şekavetine medar beş nükteden ibarettir. İnsan ahseni takvimde yaratıldığı ve ona gayet cami bir istidat verildiği için esfeli safilinden ta alâ-i illiyine, ferşten ta arşa, zerreden ta şemse kadar dizilmiş olan makamata, meratibe, derecata, derekata girebilir ve düşebilir bir meydanı imtihana atılmış, nihayetsiz sukut ve suuda giden iki yol onun önünde açılmış bir mucize-i kudret ve netice-i hilkat ve acube-i sanat olarak şu dünyaya gönderilmiştir. İşte insanın şu dehşetli terakki ve tedennisinin sırrını beş nüktede beyan edeceğiz. Burada ikinci nükteden bahsedeceğiz inşallah. Hakiki terakkinin ne olduğuyla alakalı bir kısım. İkinci nükte. İnsanda iki vecih var. Birisi enaniyet cihetinde şu hayat-ı dünyeviyeye nazırdır. Diğeri ubudiyet cihetinde hayat-ı ebediyeye bakar. Evvelki vecih itibariyle öyle bir biçare mahluktur ki sermayesi yalnız ihtiyardan bir şare, saç gibi cüz'i bir cüz'i ihtiyari ve iktidardan zayıf bir kesp ve hayattan çabuk söner bir şule ve ömürden çabuk geçer bir müddetçik ve mevcudiyetten çabuk çür- çürür küçük bir cisimdir. O haliyle beraber kainatın tabakatın, tabakatına serilmiş hadsiz envaın hesapsız efradından nazik, zaif bir fert olarak bulunuyor. İkinci vecih itibariyle ve bilhassa ubudiyete müteveccih acz ve fakr cihetinde pek büyük bir vüs'ati var. Pek büyük bir ehemmiyeti bulunuyor. Çünkü Fatır Hakim insanın mahiyeti maneviyesinde nihayetsiz azim bir acz ve hadsiz cesim bir fakr derc, et, derc etmiştir. Ta ki kudreti nihayetsiz bir Kadir Rahim ve gınası nihayetsiz bir Gani Kerim bir zatın hadsiz tecelliyatına cami geniş bir ayna olsun. Evet, insan bir çekirdeğe benzer. Nasıl ki o çekirdeğe kudretten manevi ve ehemmiyetli cihazat ve kaderden ince ve kıymetli program verilmiş. Ta ki toprak altında çalışıp ta o dar alemden çıkıp geniş olan hava alemine girip Halık'ından istidat lisanıyla bir ağaç olmasını isteyip kendine layık bir kemal bulsun. Eğer o çekirdek sui mizacından dolayı ona verilen cihazat-ı maneviyeyi toprak altında bazı mevat-ı muzıranın celbine sarf etse o dar yerde kısa bir zamanda faydasız tefessüh edip çürüyecektir.
Eğer o çekirdek o manevi cihazatını fa- Falikul Habbi ve Neva'nın emri tekvinisini imtisal edip hüsnü istimal etse o dar alemden çıkacak meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüz'i hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır. İşte aynen onun gibi insanın mahiyetine kudretten ehemmiyetli cihazat ve kaderden kıymetli programlar tevdi edilmiş. Eğer insan şu dar alemi arzide hayat-ı dünyeviye toprağı altında o cihazat-ı maneviyesini nefsin hevesatına sarf etse, bozulan çekirdek gibi bir cüz'i telezzüz için kısa bir ömürde, dar bir yerde ve sıkıntılı bir halde çürüyüp tefessüh ederek mesuliyet-i maneviyeyi bedbaht ruhuna yüklenecek, şu dünyadan göçüp gidecektir. Eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyu ile, imanın ziyası ile ubudiyet toprağı altında terbiye ederek evami-i Kur'aniyeyi imtisal edip cihazat-ı maneviyesini hakiki gayelerine tevcih etse, elbette alemi misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alemi ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikati daimenin cihazatına cami kıymetdar bir çekirdek ve revnaktar bir makine ve bu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Evet, hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, hatta akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayat-ı ebediyeye yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul olmaktadır. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefs-i emmareye musahhar edip yardımcı verse o terakki değil sukuttur. Şu hakikati bir vakayı hayaliyede şöyle bir temsilde gördüm ki diyor ila ahir. Merak eden kardeşlerimiz buradan okuyabilirler. Biz şunun üzerine biraz durmak istiyoruz nasıl inşallah. Hakiki terakki nedir? Hakiki terakki nedir? İnsan böyle uydurukçasıyla işte kişisel gelişim, uydurukçası işte e, insanın dünyaya gelmeleriyle alakalı olarak kendilerini kalitelileştirebilmeleri vesaire vesaire. Yani kendindeki donanımları maksimum seviyede kullanabilmek uydurukçasıyla. Buna şimdi bir bakalım. Şuraya not aldık. Ee, hakiki terakki nedir?
Hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal vesaire kuvvelerin hayat-ı ebediyeye yüzlerini çevirerek her biri kendine ait hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul olmaktadır. Demek ki hakiki terakki isteyen kişi kalbini, sırrını, ruhunu, aklını, hayallerini vesaire kuvvelerini hayat-ı ebediye yüzlerini çevirmezse, hayatı dünyeviyeye bırakırsa ne oluyor? Bu terakki değildir. Yoksa ehli dünya, ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefs-i emmareye musahhar edip, ona boyun eğdirip, ona köle verip, ona bir şekilde e, yardımcı verdiği zaman ne oluyormuş? O terakki değil, sükut oluyormuş. Niye? Öyle ki insan cesetten ibaret bir şey değil. Yani sadece nefs emmaresini, nefsini tatmin edecek bir mahluk değil. İnsanda nefsin haricinde kalp var, sır var, ruhu var, akıl var, hayal var vesaire kuvveleri var. Bunların yönlerini nereye çevirmek icap ediyormuş? Hayat-ı ebediyeye yüzlerini çevirmek gerekiyormuş. Yoksa bunlar zaten hayat-ı dünyeviyeye biz yönünü çevirdiğimiz halde, nefsi emmareye biz bunları tabi ettiğimiz halde, örneğin aklımız sırf nefsi emmaremizin, nefsimizin keyfini tatmin etmek için kullandığımız bir cihaz olacak. Kalbimiz, muhabbetimiz mesela. Neye hissimiz var vicdanda, değil mi? O his nereye bağlanacak? Bir şekilde hayatı dünyeviye bağlayacağız. Muhabbetimizi ifsad edeceğiz. Aşkı mecazilere bağlayacağız. Fakat bunlar, bunların fıtratı neyi iktiza ediyor? E, yüzlerini hayatı ebediyeye çevirmek iktiza ediyor, gerektiriyor. Biz böyle yapmadığımız halde nasıldı? El ceza min cinsil amel. Muhabbet olduğu zaman ne yapıyordu? Dünyevi mahbublara verildiğin zaman muhabbeti neticesinde ne vardı? Merhametsiz bir acı çekmek vardı. E zaten ne olacak? Bir şekilde bunları nefs-i emmareye tabi etme neticesinde bir şekilde bunları ifsad etmiş olacağız, bozmuş olacağız. E şimdi o zaman kalbin iktiza ettiği makamlar, sırra ait makamlar, ruhun ahirette alacağı karşılıklar, aklımızın hayat-ı uhreviyeye bakan kısmı ki akıl diyor maliki hakikisine satılsa diyor tılsımlı bir anahtar olur diyor. E şimdi insan e, aklını Allah namına kullandığı zaman, kalbini mesela muhabbetini ne yaptığı zaman Allah namına sevdiği zaman, ruhunu Allah yolunda bir şekilde istihdam ettiği zaman ne olacak? İnsan hayat-ı dünyeviye ve uhreviye noktasında ikisini birlikte almış olacak. Fakat diğer türlü ehli dalaletin terakki zannettikleri şey nedir? Hayat-ı dünyevinin bütün inceliklerine girmek, zevklerinin her çeşidini hatta en süflisini tatmak. Yani bu iki tane madde e zaten dünyaya bakıyor ve zevk Odaklı gidiyor. Şimdi Üstad bir yerde diyor ki devamı olmayan şeyde lezzet yoktur. Yani anlık olan tatminler için düşünsenize, yani size verilen cihazatı mesela bir, bir ton altınınız var, gidip onu sadece işte bir oyuncağa veriyorsunuz mesela. Hani şey itibariyle, kıymet itibariyle, maddesel olarak değerlendirecek olursak. E düşünelim yani muhabbet neydi mesela? Kalbin içe, bir ayağı olan, vicdanın içerisindeki bir ayak olan neydi? His var. E bu hissin içerisinde insan ne yapıyor? Sadece o hissini ahirete yönlendirerek, Allah namını yönlendirerek muhabbetini sırf oraya, o yöne yönlendirdiği takdirde ne yapıyor? Muhabbet için kainatı istila edebilecek bir genişliği var yani muhabbetin. E şimdi kainatı sarabilecek olan bir muhabbet e dünyada fani bir şeye razı olur mu? Olmaz. Peki ne olacak? Bu şekilde bütün letaifini ki ruha bakar, kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse terakki edemiyor, gelişemiyor. Bunlar hakkını bir şekilde alamıyor. E, alamadığı zaman ne yapıyor? Sükut ediyor. Ayrıca şurada bir nokta var. Vesaire kuvvelerin diyor. Risale-i Nur'daki kuvve-i diye arattırdığımda karşılıklarını yazdım. Burada kuvve-i diye arattırdığımda kuvve-i zayka, kuvve-i hafıza, kuvve-i hayaliye, kuvve-i maneviye, kuvve-i müfekkire, kuvve-i müvellide, kuvve-i cazibe, kuvve-i dafiya, kuvve-i musavvire, kuvve-i şeheviye, kuvve-i gazabiye, kuvve-i basıra, kuvve-i şamme, kuvve-i akliye, kuvve-i kutsiye, kuvve-i beşeriye, kuvve-i icadiye, kuvve-i ilmiye, kuvve-i velayet, kuvve-i vahime, kuvve-i imaniye, kuvve-i iktisadiye, kuvve-i ruhiye, kuvve-i idrakiye, kuvve-i kalemiye, kuvve-i imbatiye, kuvve-i bedeniye, kuvve-i ulviye, kuvve-i belagat, kuvve-i hayatiye, kuvve-i namiyeleri buldu. Allah'ın izniyle. E şimdi neydi? Vesair kuvvelerin yüzlerini ahirete çevirmekten bahsetmişti. Pekala, terakki için düşünsenize bu kadar e, kuvvelerimiz var ve bunların hepsi yönlerini ahirete çevirmemizi bekliyor ve bir şekilde bunlardan tam istifade etmemiz bizden e, isteniyor ve bekleniyor. Bu noktalarda terakki etmezsek ki kuvve-i hayaliye diyor. Mesela kuvve-i müfekkire, kuvve-i müvellide, mesela kuvve-i dafiye, kuvve-i musavvire, bunların ne olduğunu bile insan bilemeyip ki kendisinde bunlar potansiyel olarak yani bil kuvve var olan mevzular. E şimdi insan bunlardan bir haber bir şekilde yaşadığı zaman kendinde verilmiş çekirdekler misali bunları insan İslamiyet suyuyla, imanın ziyasıyla, ubudiyet toprağı altında bir şekilde insan bunları e, terakki ettirmezse, yetiştirmezse bir çiftçi misal, e şimdi ne olacak bu sefer? Bu terakki olmayacak maalesef, sükut olacak. Lillahi Teala'l Fatiha.